Hocam bu gayrimüslimle ilgili hakkını almakla ilk başta söylemiştiniz. Gayrimüslimin hakkını almanın çok tehlikeli olduğunu bahsetmiştiniz. Onunla ilgili biraz açıklama yapabilir misiniz?
Evet.
Yani neden hayvan hakkı gayrimüslim hakkı?
Evet. Şimdi eyvallah. Müslüman, Müslüman kardeşinin hakkını gasp ederse, yerse ödeşmek için Müslüman, Müslüman kardeşine sevabından verir ahirette hesaplaşmada. Sevabı fazlaysa nihayetinde o hakkını gasp ettiği Müslüman kardeşini hakkını ödemek için kendi sevabından ona verecek. Velev ki sevabı kalmadı, dağıttı, bitti. O zaman karşısındaki Müslüman kardeşinden, yani o hakkı olan Müslüman kardeşinin günahından kendi üzerine alır. Gayrimüslimde sevaptan verme diye bir şey mevzu bahis değil. Gayrimüslim İslam'a girmemiş, teslim olmamış. O zaman gayrimüslimin hakkını yediysen sevabından vermek gibi bir durumun yok. Çünkü sevap gayrimüslime verilmez. Çünkü iman ehli değil. İman etmediği için iman ehline ait olan malzeme, yani sevap ona verilemez. Sisteme aykırı. Bundan dolayı işte büyük bir sıkıntı yani. O zaman sevap vererek o ödeşme mümkün değil.
Ne verecek?
Ne olacak peki?
Ne verecek? İman.
Sevap verme durumu olmadığı için o zaman onun şeyinden alınması gerekiyor. Günahından, kusurundan, hatasına. Karşıdaki de gayrimüslim. Gayrimüslimin günahının derecesi, ağırlığı farklıdır. Aynı günahı da işlese, bakın gayrimüslimin günahının ağırlığı farklıdır. Müslümanın günahının ağırlığı farklıdır. Çünkü Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri der ki, Müslüman, inanmış, iman etmiş kişi günah işlerken bile bir sevap kazanır. Gayrimüslimde böyle bir şey yok. Neden bir sevap kazanır? Konu yanlış anlaşılmasın. Ha, o zaman günah işlersen de sevap kazanıyormuşuz. İşleyelim günahı. Böyle bir şey değil. Müslüman günah işlerken o fiili Allahu Teala'nın şeriatta günah diye nitelediğini, yasakladığını bilerek biliyor ya. Ya Rabbi biliyorum sen bunu günah yazdın, günah takdir ettin ama işledim, affet beni. İşte burada bak, o fiili işlerken günah olduğunu bilerek Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de indirdiği şeriat ile onu haram, günah diye nitelediğini bilmesi, inkar etmiyorsa, inkar ediyorsa zaten dinden çıktı. İnkar etmiyorsa o fiilin günah olduğunu biliyorsa işte bu bildiğinden dolayı, bu bilgiden dolayı bir sevap kazanır. Günah olduğunu biliyor çünkü. Ha, işlediği günahtan günah kazanır. O ayrı. İşlediği günahtan günah kazanır. Ama günah olduğunu bilmesi ona bir sevap kazandırıyor. Bakın demek ki Müslümanın bir günahı işlemesiyle gayrimüslimin aynı günahı işlemesi de farklılaştı. Müslüman her halükarda öyle der Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri. Müslüman hiçbir şekilde katışıksız sevap almadığı bir günah işlemez. Ne günah işlerse işlesin bir de sevabı var. Günah olduğunu bildiği için sevabı var yani. Katışıksız bir günah değil dolayısıyla. Ha, burada bu günahlara muamelede Allahu Teala kul hakkında meselesinde de aynı burada hadiste belirtildiği gibi Allahu Teala dilerse iki kulunun, iki Müslüman kulunun arasını orada yapar. Bakın bu burada dilediği kuluna yapar bakın.
Dilerse iki kulu da sevdiği kullarındansa ya da onlara mağfiret etmek, affetmek murad ettiyse, takdir ettiyse o kula, alacaklı olan kula diyor başını kaldır bak, oradaki büyük nimetleri görünce bunun bedeli nedir ya Rabbi diyor o kul, alacaklı olan. O da diyor ki bu kuldan, bu kardeşinden alacağından vazgeçersen bedeli o. O zaman ben vazgeçtim diyor, benim alacağım ne ki? Misal adam 10 lira alacak, orada 1000 lira veriyorlar ona. 10 lirayı alayım diye ısrar eder mi? Uğraşır mı insan? O zaman ben vazgeçtim diyor. O zaman kardeşinle birlikte o nimetlerle buluşmak üzere girin cennetime buyuruyor Allahu Teala. Bu Allah kullarından dilediğine böyle de muamele eder. Bazı dilediğine de bazı kullar evet ya Rabbi ben alacağımı istiyorum der. Alacağını alır. Oraya ya kendi günahından o karşıdaki kardeşine verecek alacağın için veya karşıdaki kardeşinin sevabı varsa ondan sevabını alacak. Artık orada takdir Allah'a kalmış. İster böyle arasını yapacak kullarının, isterse karşılıklı kim kimden neyini alacaksa haklarını alacaklar. Orada Allah ne dilediyse ona göre hareket edecek. İşte bu manada gayrimüslimin hakkını yemekten sakınmak gerekiyor. Çünkü sevabımızı verme şansımız diye bir şey yok. İman ehli olmayana sevap verilemeyeceği için. Bunun günahı da imansız olduğu için farklı boyutta bir günah. Yani büyük bir sıkıntı. Onun için tabii ki orada tabii ki hesaplaşılacak gene. Burada Müslüman zararlı olur. Yani gayrimüslim hakkını yemiş bir Müslüman büyük bir zararda. Müslüman kardeşinin hakkını yemekten çok büyük bir zararda yani. Müslüman kardeşinin hakkını yesin ama gayrimüslimin hakkını yemesin. Çünkü o hesap çok çetin. Aynı şekilde hayvan hakkı da öyle işte. Hayvana da sevabımı vereceğim hayvana diyemiyorsun yani. Hayvan sevabı ne yapsın? <laughs> Hayvanın sevapla günahla işi yok. Hayvan hakkı da böyle mühim.